Sümeyye Kuşakçı ben. 1983 Elazığ doğumluyum. Viyana Ekonomi Üniversitesi lisans ve yüksek lisans eğitimi, arkasından da Uluslararası Saraybosna Üniversitesi doktora eğitimi akabinde 2017 yılından beri de İbn Haldun Üniversitesi Yönetim Bilimleri Fakültesi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Akademisyenim. 3 tane de evladım var. 28 Şubat'ın patladığı ve katsayı probleminin, işte İmam Hatiplerle ilgili bu problemlerin, başörtüsü probleminin artık görünür olmaya başladığı bir zamandı. Lise 2. sınıfa geldiğimde o seneye kadar normalde milli güvenlik dersleri lise 2. sınıfta olur. Bizim senemizde bir kurmay binbaşı, yanlış hatırlamıyorsam, gönderilen. Hocamız derse geldi. İşte ilk derste bildiğimiz o klasik muhabbette başladı. İşte burası laik bir ülke, burası da kamusal alan arkadaşlar, bu şekilde dersime devam etmenize müsaade edemem. O nedenle lütfen bundan sonraki derslere hani uygun çözümler bularak gelin dedi bize. Hayat boyunca gayretli ve çalışkan bir öğrenci olarak karnelerimde 5'ten başka not görmemiştim. Bunun tek istisnası lise 2'deki karnemdir. O sene aldığım milli güvenlik dersine başörtüsünden dolayı devam edemediğim için bir sıfırla taçlandırmış oldum karnemi diyeyim. İlk ve tek olarak. Yani 28 Şubat benim için takriben 15 sene yani lik bir gurbet demek oldu totalde, Viyana ve Bosna'yı üst üste koyarsam. Hatta iki çocuğum Bosna'da dünyaya geldiler. Yani onların memleketlerinden uzak dünyaya gelmeleri bile aslında 28 Şubat süreciyle ilintilidir diyebilirim yani. Hani biz en nihayetinde bu şeyden, bu zorlu dönemden en az zararla herhalde çıkanlardan olduk. Yani okuduk, hedeflerimize ulaştık.